Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün e, dışarıya tatilimdi bugün. Dün de tatilimdi, bugün de tatilim. Dışarıya gezmeye gittiğimde şey gördüm. E, daha doğrusu nostalji pazarı vardı. Oraya gittim. Oraya e, gittiğimde orada böyle şeyler satıyorlardı. Ama bir gün dedim ki hani şu gramofondan alacağım alacağım. Tabii bu biraz yeni yapı. E, yeni teknolojiye uygun biraz gramofon ama. Ama ben bunu sadece e, şu görüntü var ya, e, şu görüntü için e, aldım. Çalışıyor. Çok güzel. Aradığım e, tarzda bir gramofon. Bunda yanında Müzeyyen Senar ama bir sürü daha plaklar vardı ama böyle hediye, bunu da hediye verdi. O nostalji satan ee, o abi. Hatta onun da şeyi var. Ee, Nostalji Musa Memiş, e, o abinin adı. Kendisinin de sosyal medyada da hesabı var böyle. Şimdi bunu orada çalıştırdık. Güzel çalışıyor. Şimdi burada tekrar çalıştıracağım e, evde. Bakalım çalıştırabilecek miyim? Çalıştıramazsak yandık. <laughs> Neyse fişini takayım. Hatta hatta şuralardan bir yerden ya. Evet. Buralardan bir yerden çalışıyor. Çok değişik bir şey ya. Ha, bunu da biliyorsunuz. Bu da benim gaz lambası. Yanıyor bu. Gerçek bu. Bu şey değil yani. Gerçek. Böyle yanıyor. Onu da yakacağım. Bakın arkadaşlar, sesi duyuyor musunuz? Bak şu anda e, fişi taktım. Cızır, cızırtı sesini duyuyor musunuz? Bak evet. Şu anda tabii açıldı. Şu anda açık vaziyette. Öyle. Heh, evet açık vaziyette. Şimdi plağı takacağım bakalım. Evet, şimdi plağımızı açtık. Ee, şöyle kabından. Şimdi ben bunu böyle tamam taktık. Şu iğnesini çıkartıyoruz.
Böyle çıkardık iğnesini. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şunda, şurada ee, bir anahtarı var. Şunu da şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şöyle anahtarını da açıyoruz. İlk başa koyuyoruz. Şöyle koyduğumuz zaman kendisi hareket ediyor. Aa, işte budur. İşte budur arkadaşlar. Ah ah. Duyuyor musunuz? Şimdi bunu böyle yaptığımız zaman şunu e, şöyle yaparsak kendi otomatik kalkıyor. Bakın kendi otomatik kalktı. Bu iğnesi var burada. Bu iğnesini böyle aşağı yapıyoruz. Ha, böyle çalıyor. Yani ha, böyle yapınca bunun iğnesi kalkıyor. Ee, ama bu dönmeye devam ediyor fakat çalmıyor. Şurada çok küçük bir iğnesi var. Nerede görebiliyor musunuz? Bak altında küçücük bir arı iğnesi gibi. Hatta evet, arı iğnesinden de küçük ee, bir iğnesi var. Bu hem otuz üçlük plak çalıyor. Ee, ondan sonra hem kırk beşlik hem yetmiş sekizlik plak çalıyor. Tabii onların şeyleri biraz daha farklıymış. Ee, nesi dedi? İğneleri farklı dedi. Ama otuz üçlük, otuz üçlükle kırk beşlik çalıyor dedi. Fakat yetmiş sekizin iğnesini dedi farklı <clears throat> olacak dedi. Evet, şimdi ya uzun zamandır böyle sürekli ha şimdi alacağım, ha şimdi alacağım derken şimdi bu bu şekilde arkadaşlar, e, fiyatını da söyleyeyim. Fiyatını söyleyeyim ya. Söyleyeyim söyleyeyim. Şimdi bu şekilde bugün ilk önce yedi bin lira dedi. Ondan sonra altı bin liraya bırakırım dedi. Sonrasında e, ben de hani beş bin liraya bırakırsam dedim alırım. Sonunda beş bin liraya bıraktı ve plak, istediğim plaklardan da bir tane hediye al dedi bana. Ben de Müzeyyen Senar aldım. Ee, yani bu gramofon tarzında kim dinlenir? Müzeyyen Senar dinlenir, Zeki Müren dinlenir. Başka kim dinlenecek? Yani evet, işte bugün e, bana bu sürpriz oldu. Yoksa ben hani direkt bugün bunu almak için çıkmadım aslında. Denk geldi. Dedim her defasında yanından geçip gidiyorum, yanından geçip gidiyorum. Dedim ben bunu alacağım. Başka çaresi yok. En sonunda aldım arkadaşlar.
Öyle. Bakalım ne kadar e, dayanacak, ne kadar gidecek bilmiyorum. Bu şekilde bir şeyler aldık işte. Neyse arkadaşlar, ben bunu şimdi tadını çıkartayım. Sonrasında da e, ileriki zamanlarda da böyle değişik değişik plaklar alıp değişik plaklar dinleyeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.